Bir boss savaşı, nabzın gitgide artıyor. Belki boss'un ikinci fazı vardır düşüncesi aklının bir köşesinde. Boss çok zorlu, geçemeyeceğini düşünüyorsun ama buna rağmen seni sürekli oynamaya, yenmeye teşvik eden bir şey var. Boss sırasında arkada dönen epik müzik. Sürekli ama sürekli ölüp duruyorsun ama sonunda boss'u yeniyorsun ve tatminlikle ayrılıyorsun. Bir oyunu oyun yapan elementler nedir? Harika savaş dinamikleri, tatmin edici boss savaşları ve daha niceleri. Şöyle bir YouTube'a baktığımda müziklerin oyunlara etkisini konuşan pek bir insan göremedim. Türkiye'deki oyun algısını konuşmamıza sanırım pek gerek yok. Genelde grafik sevildiğinde oyun överler. Ama şu dönemde bu algının biraz da olsa kırılmış olması hoş verici bir durum. Ama bugünkü konumuz bu değil. Oyunlarda müzik neden bu kadar etkili? Vuruculuğu nasıl arttırır? Genta sunar. Birçok oyunda müzik sadece çalmaz, oyunun adeta bir parçası olur. Mesela Metal Hellsinger, metal müzik üzerine kurulu bir oyun ama bunu oyunun içine nasıl yedirebilmişler bir bakalım. Müziğe göre ritmik oynanışta yapabilmiştir. Ritimle ne kadar uyumlu oynarsanız vuruş, verdiğiniz hasar artar. Aynı şekilde müziğin sertliği de artar. Aynı zamanda müziğe vokaller eklenir. Yani müzik eşittir oynanış. Müziğin pasif kalmasını değil, aktif bir rol oynamasını sağlamaktadır. Bazı oyunlarda müzik sadece oyuncu sıkılmasın diye koyulan bir eklenti değildir. Çoğu oyunun müziği iyidir fakat etkili değildir. Ama müziği oyunun içine doğal şekilde ve bu yönüyle de efsaneleşmiş çok oyun var. Çoğu oyunun müziği güzeldir ancak etkili değildir. Bu ikisini karıştırmamak lazım. Ve buna verebileceğim şaheser müziklerine, metal müziklerine hayran kaldığım oyun iki bin yirmide çıkmış olan Doom Eternal. iki bin yirmide çıkmasıyla metal müzikleriyle savaş sırasında mermileri saçarken, can paketi ararken, aksiyondan aksiyona koşmamın sebeplerinden biri de kesinlikle müziklerdi. Tek amaçları gaza getirmek olan müzikler tamamen işlevini görüyor ve savaş bitiminde de yavaşça müzik kayboluyor. Böylece sizi sıkmıyor ama bolca eğlendiriyor. Bir diğeri ise benim çok konuşmak istediğim ancak YouTube'da bin bir türlü videosu yapılan oyun Silent Hill. Hep bahsetmek istiyordum bu oyundan ama hikayesine değinmek olmaz. Çünkü hikayesi hakkında bir sürü video yapıldı. Akira Yamaoka'nın eşliğinde hüzün dolu, vurucu sahneleriyle beraber Silent Hill kesinlikle deneyim edilmesi gereken bir oyun. Tabi şu an kolayca erişebileceğiniz tek oyun ikinci oyun. Çünkü remake'i var. Ben de onu deneyim edebilmiştim. O yüzden remake'deki müziklerle ilerleyelim. Ki zaten çoğu eski müziklerin remake'i. Dinlediğimde çok bir fark göremedim. Neyse, anlatırken müzik eşliğinde bir ortam istiyorum. O yüzden biraz yavaşlayalım. James her şeyden habersiz, yorgun, argın şekilde bir kapıdan geçer ve karşısında Angela'yı görür. Ateşler içinde yanan bir merdivenin başında Angela beklemektedir ama davranışları hiç de normal değil. Küçük bir çocuk gibi, annesini arayan bir çocuk gibi James'e anne diye seslenir. Ama vuruculuğu artıran bir diğer nokta diyaloglar değil, arkada çalan hüzün dolu, Theme of Laura yavaş sakin tonda yükselmeye başlar.
I know.
Konuşma ilerledikçe müziğe farklı enstrümanlar, farklı notalar eklenir ve yavaş şekilde müzik kaybolur.
Really?
Ama intihar sahnesi gelirken müzik tekrar kendini göstermeye başlar. Bu sefer piyano yerini sadece keman almıştır ve diyalog olmadan müzik eşliğinde sessizce alevlerin içine gidişini izleriz.
It's hot as hell in here.
Ve James umutsuzluk içinde odayı terk eder. Ama bazen müziğin kullanımı da önemlidir. Bazen de sessizlik çalar. Yani sessizliği hissederiz. Ama duyamayız. Buna verebileceğim en iyi örnek Inside oyunundan gelmekte. Oyunun neredeyse hepsi sessizdir. Sadece adım seslerini, motor seslerini ve diğer gürültüleri duyarız. Sanki bir şeyler ters gider ama kimse sesini çıkartmaz. Sessizlik bu oyunda bir boşluk değil, bilinçli ve duygusunu yaratabilmek için başarılı bir dizayn seçimidir. Ve bu her şeyden rahatsız edicidir. Oyun bu şekilde başlar. Bu şekilde devam ederken sonlara doğru daha da ağırlaşır. Sessizlik artık bir eksik değil, seni boğmaya başlar. Sanki o dünyanın içindeymişsin gibi boğmaya başlar. Son sahnede ise hiçbir şey söylenmez. Hiçbir müzik duymazsın ama hissettiklerin bir senfoniden daha derindir. Inside bize şunu hatırlatır. Müzik güçlüdür. Ancak doğru kullanıldığında güçlüdür. Ancak sessizlik doğru kullanıldığında daha vurucu olabilmektedir. Kısa bir video olduğu farkındayım ama her türden örnek vermeye çalıştım. Elimden anca bu kadar geldi. Eğer ki sevdiyseniz ne mutlu bana. Bana destek vermek isterseniz beğenip abone olmanız yeterli. Ayrıca fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yorumlar her zaman açık. Sonraki videolarda görüşmek üzere.